Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım, iyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem kolay hem de çok çabuk ilerleyen harika bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Modelimiz dört ve dördün katları ile ilerliyor. Artı bir ilmek alıyoruz kenar ilmeği. Ee, şöyle bir bebe yünümüz var arkadaşlarım. Bebe yünüyle göstereceğim sizlere. Şişlerim ipime uygun üç buçuk milimlik şişler. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, hemen örgümüze başlayalım. İpimizin ucunu alıyoruz. Şöyle ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ilmeklerimizi atmaya başlayalım. Ben iki şişle beraber atıyorum. Dileyen tek şişle de ilmeklerini alabilir. Şu şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyorum. iki, üç, dört ilmek bir model için. bir, iki, üç, dört ilmek de bir model için. Şöyle bir, iki, üç, dört ilmek de bir model için. üç ilmeklik model attık. Bir modellik daha atalım. bir, iki, üç, dört. Artı bir ilmek alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi attım. Siz ne örmek isterseniz ilmek sayınızı dört ve dördün katları artı bir ilmekle ayarlayabilirsiniz. Ben hemen modele geçeceğim. Lastik ya da haroşa yapmayacağım. Sizler dilerseniz modelimizin altına lastik, haroşa ya da fantazi lastik istediğiniz bir modeli yapabilirsiniz. Burası arka tarafı ve birinci sırasından başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum arkadaşlarım. Sırada üç tane ilmeğimiz var. İp benden yana. Üçünü de bir, pardon ip benden yana dedim. İp arka tarafta bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra üç düz ilmek. İp benden yana bir tane ters. Yine aynı şekilde üç tane düz yapıyorum. bir, iki, üç. Bir tane ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. üç düz, bir ters. bir, iki ve üç düz. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu şekilde birinci sıramızı yaptık. İkinci sıra ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. İlmeklerimi burada gördüğüm gibi örüyorum. İkinci sıra ön tarafındayız. bir, iki, üç ters, bir tane düz örüyoruz. bir, iki, üç ters, bir tane düz örüyoruz. bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç ters ve kenar ilmeğimi de yine ters örüyorum. Dileyenler düz de örebilir tabi.
Bu şekilde üçüncü, ikinci sıramızı da yaptık. Biraz heyecanlıyım. Karıştırıyorum, kusura bakmayın. Üçüncü sıra arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç düz, bir ters. bir, iki, üç düz, bir ters. bir, iki, üç düz, bir ters ve bir, iki, üç düz, kenar ilmeğini yine ters örüyorum. üç sıra bu şekilde devam ettik. Şimdi modelimizi kuracağız. Dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. Terslerimizi aynı şekil örüyoruz. bir, iki, üç. Burada arkadaşlar ilmeğimizi, düz ilmeğimizi şöyle bırakıyoruz. bir, iki ve üç tanesini şu şekilde söküyoruz arkadaşlar. İlmeğimizi geri alıyoruz. Bu üç ilmeği, söktüğümüz ilmeği hepsini birden alttaki ilmeğimizin içinden geçiriyoruz bu şekilde. Sonra yine diğer şişimizi alıyoruz. Onu düz olarak örüyoruz bu şekilde. Ördükçe kendini gösterecek. Burası son sıramız. üç tersimizi yine örüyoruz. iki ve üç. Yine aynı modelimize geldik. üç ilmek sökeceğiz. bir, iki ve üç. Kalan dördüncü ilmeğimize şişimizi geçiriyoruz ve buradaki üç ilmeği üçünü birden şöyle ilmeğimizi genişletelim. İlmeğimizin içinden geçiriyoruz. Şişimize geri alıyoruz ve onu bir kere de örüyoruz bu şekilde. Yine bir, iki, üç tersimizi ördük. İlmeğimizi düz ilmeğimize geldik. bir, iki ve üç ilmek çıkardık. Dördüncü ilmeği şişimize aldık. Dördüncü ilmeğin şöyle genişletiyoruz. İçinden bu üç ilmeği geçireceğiz şu şekilde. Yani üç ilmeği birden tek ilmekten geçirdik. Sonra arkadaşlar onu bir kere daha düz olarak ördük. Ve bir, iki, üç tersimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. Burada modelimizi bir kere kurduk. Modelimiz dediğim gibi ördükçe kendini gösteren bir model. Bir kere daha beraber kuralım. Şimdi arkadan başlıyoruz demiştik. Aynı şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. üç düz bir ters olarak devam ediyorum. iki, üç düz, bir ters. bir, iki, üç düz, bir ters. bir, iki, üç düz ve bir ters. bir, iki, üç düz, kenar ilmeğimi yine ters olarak ördüm. İkinci sıra ön taraftayız arkadaşlar.
Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum ve ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. üç tane tersim var, bir tane düz ilmeğim. bir, iki, üç ters, bir düz. dört sırada tamamlanan hem kolay hem de hızlı ilerleyen harika bir model arkadaşlarım. Bu modelimizden çok güzel anne yelekleri, hırkalara çok yakışacağını düşünüyorum. Bebek yeleklerine, bebek hırkalarına, bebek takımlarına çok yakışır. Dilerseniz bebek battaniyesi dahi örebilirsiniz. Yani herkesin her modele uyabileceği harika bir model arkadaşlarım. Ve herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Üçüncü sıramızı örüyoruz. Arka taraftayız. üç düz bir ters olarak devam ediyoruz. Ve ön tarafa geçtik. Şimdi burada kenar ilmeğini örmeden alıyorum. üç tane tersimi yine örüyorum arkadaşlar. Düz ilmekle model kurulumu yapacağız. İlmeği çıkartıyorum. Bakın bir, iki ve üç tanesini söktük. Dördüncü ilmeğe geçirdik şişimizi. O üç ilmeği dördüncü ilmeğin içinden şöyle beraber geçiriyoruz. Sonra diğer şişimize yine alıyoruz şuradan. Onların hepsini beraber bir kere de düz örüyoruz bu şekilde. üç tersimizi yine örüyoruz. Model yerine geldik. Şöyle bir, iki, üç ilmeğimizi çıkardık. Dördüncü ilmeği yakaladık. üç ilmeği beraber dördüncü ilmeğin arasından geçiriyoruz, örüyoruz yani. Sonra da onu bir kere daha örüyoruz düz olarak. Bu şekilde. bir, iki, üç tersimizi ördük. Yine geldik düz ilmeğimize. Düz ilmeğimizi şöyle bırakıyoruz. bir, iki ve üç ilmeği çıkarttık. Dördüncü ilmeği yakaladık ve üçünü dördüncü ilmeğin içinden örüyoruz. Sonra o üç ilmeği bir kere de sıramızda örüyoruz. Ve bir, iki, üç ters ve kenar ilmeğini de ters örüyorum. Bu şekilde iki kere modelimizi kurduk. Bakın model dediğim gibi kurdukça görünüyor. Bu model olan yerlerimiz kabartmalı kabartmalı duruyor. Çok şık duruyor. Kıvrılma falan yapmıyor modelimiz. Çok güzel duruyor. Şöyle arka tarafı zaten bu şekilde. Ön tarafı bu şekilde. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim arkadaşlar.
Bakın. Çok şık, çok gösterişli duruyor. Saç örgüsü gibi duruyor. Buraları kabartmalı kabartmalı duruyor. Model olan yerleri. Şöyle bebek yeleklerine, bebek hırkalarına, anne yeleklerine çok yakışır. Atkılara, berelere çok yakışacak bir model. İnşallah benim beğendiğim kadar sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu şekilde hem kolay hem de hızlı ilerleyen harika bir örgü modeli. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar.